Herkese merhaba, ben astroloğunuz Duygu Sevinç Sevin. Milliyet YouTube Astroloji kanalında Haziran ayını konuşuyor olacağız. Haziran ayı ne zamandır bekleyen, artık bizim yüzümüz ne zaman gülecek diye soran dört tane burç var. Bu dört burcun ayı olacak Haziran ayı. Ee, ve haritalarında bu dört burcun etkilerini gören e, insanların da tabii zamanı olacak Haziran ayı. E, etkilerini görmek ne demek? E, örneğin e, Güneş burcunuz Aslan'dır, e, yükseleniniz e, başka bir burçtur. İşte örneğin Yengeç'tir. E, ama haritanızda stelyum dediğimiz işte e, bir burcun e, birçok gezegende toplanması olayı vardır. E, buna biz e, etki deriz. Yani Oğlak stelyumunuz vardır örneğin haritanızda. Oğlak etkisi yüksek bir haritanız vardır. E, yani bu dört burç sadece yükseleniniz, ay burcunuz ya da güneş burcunuz olmayabilir. Haritanızda stelyumunuz varsa bu burçlarla da yine şans sizden yana olacak. Evet, Jüpiter yeni döngüsüne geçiyor. Ne zamandır? Ee, Jüpiter e, tabii e, döngüsünü e, işte bir, bir sene yaklaşık tamamlıyor. E, ne zamandır burç değiştirmemişti? on Haziran'da Yengeç burcuna geçiyor. Evet, Jüpiter Yengeç ne demek? Yani Jüpiter şans, bolluk, bereket gezegeni, e, büyüme gezegeni. Fırsatlarla birlikte büyüme alanı Jüpiter. E, o yüzden Jüpiter'in olduğu yerler bize büyüme, yeni fırsatlar, şans, aşk, bereket, huzur, para getirir. Ve rahatlama getirir. Yani uzun zamandır bir sıkıntı çekiyorsanız bu konularda rahatlama getirir. Evet, e, Haziran, altı Haziran'da Venüs Boğa ile başlıyoruz. Venüs Boğa burcunda olacak. Yani aşk konularında, daha böyle e, ilişkiler konularında yeni bir ilişkiye başlamak için e, uygun bir tarih diyebilirim. Neden uygun bir tarih peki Duygu? E, çünkü kalıcı olur. Eğer altı Haziran'da bir ilişkiye başlarsanız bu kalıcı olur. E, işte sadakat olur bu ilişkide. E, bu ilişki konfor alanına düşkün olur. Yani konfor alanını bırakmak istemez. Konfor alanını, alanımızı bırakmak istemezsek de bir yerden ayrılmayız biliyorsunuz. Sadık kalırız, tutkulu oluruz ona karşı. O yüzden altı Haziran'da ilişkiye başlamak e, iyi olacaktır. dokuz Haziran'da Merkür Yengeç'e geçiyor. İşte daha çok ev, aile, e, anne, baba, çocuklar, bunları düşüneceğimiz zaman dilimleri geliyor. on Haziran'da Jüpiter'in yengece geçmesiyle birlikte ah tarih yazacak burçlar var. Evet, beklenen ayları geldi o burçların. Ee, o burçları da e, videonun sonunda söylüyor olacağım size. on bir Haziran'da bir dolunayımız var ki çok güzel bir dolunay. Yay burcunda bir dolunay, inanç tazeleyeceğimiz bir dolunay, yeniden umutlanabileceğimiz bir dolunay olacak. E, bu dolunay öyle e, işte karamsar bir dolunay olmayacak. Çünkü Yay burcunda. Yay burcu hiç karamsar değildir. Pozitiftir, e, işte neşelidir, e, hayata hep böyle pozitif bakar. Ki e, ben hep şey derim, dünya yayların da yüzü suyu hürmetine dönüyor. Çünkü bu kadar iyimserlik e, hepimize iyi geliyor. O yüzden yay dolunayında biz umut dolu olacağız, inanç dolu olacağız. Yurt dışı konularında karar vermemiz gereken bir şeyler varsa yay dolunayında tamamlayabiliriz. on beş Haziran'da bir minik böyle e, kare açımız var, kötü. Hmm, Jüpiter e, ve Satürn arasında. Jüpiter yengeçte, Satürn koçta. Yani bize böyle e, işte her şey böyle tam olacak, olmaya başlıyor derken yeni engeller çıkarabilir. E, bu engeller ama geçici olacak, kalıcı olmayacak. Sakın karamsarlığa kapılmayın. on sekiz Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Daha eleştirel olacağız, daha titiz olacağız, daha böyle düzenli olacağız. E, inceleyip sık dokuyacağız. Kaygılı olabiliriz bu zaman dilimlerinde. on dokuz Haziran'da e, aa, Neptün Koç karemiz var. on dokuz Haziran'da Neptün Koç karesi. E, bu Neptün Koç kareleri e, beni endişelendirir. Çünkü e, ne kadar işte yardımlarla ilişkili de olsa, örneğin yardım e, derneklerinin, yeni yardım kuruluşlarının kurulduğunu görebiliriz bu zaman diliminde ama e, bu aynı zamanda uçaklarla ilgili konuları gösterir, kazaları gösterir. İşte e, sadece hava yolu değil, tabii deniz taşımacılığındaki kazaları da gösterir. Böyle kazalar duyabiliriz bu zaman dilimlerinde. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Evet sevgili yengeçler, e, biliyorsunuz benim de burcum yengeç. Hepimizin doğum günleri kutlu olsun bize. Mutlu, sağlıklı yaşlar diliyorum. Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor ve herkes biraz yengeç gibi olmaya başlayacak. Daha ailemize düşkün, daha işte geleneksel, daha bir takım böyle geçmişten gelen konuları düşündüğümüz zaman dilimleri olacak. Çünkü yengeç hep düşünür. Yengeç çok anda kalamaz, geçmişi çok düşünür yengeç. O yüzden yengeçlere hep geçmişi atmaları için çalışmalar veririz.
Ee, şimdi Güneş Yengeç'e geçtikten sonra yirmi iki Haziran'da e, yine böyle bir kare açımız var Satürn'le birlikte. Haziran ayı hem böyle güzel açıların olduğu, yenilikçi açıların olduğu, kader değişikliklerinin olduğu bir ay olsa da yeni sorumluluklar yükleniyor size. Aniden çıkan sorumluluklar karşısında duygusal dayanıklılığınızı yüksek tutmanız gereken bir ay olacak Haziran ayı. yirmi dört Haziran muhteşem bir gün. Lütfen bugünü not alın. yirmi dört Haziran Güneş Jüpiter kavuşumu var. Yani bu ne demek? Bu ne demek biliyor musunuz? Gökyüzünde bütün dilek kapıları sizi sonuna kadar açık. Dilek dileyin, dua edin, yardım yapın bugün. Çünkü vermeden almak olmaz. Böyle dilek dilediğiniz zaman, bir niyetiniz olduğu zaman mutlaka bir yardım yaptıktan sonra dileyin. Müthiş bir gün yirmi dört Haziran. Çok şanslı etkileri var yirmi dört Haziran'ın. E, şanslı güzel haberler alacağınız bir gün olacak. Güne çok güzel başlayın. yirmi beş Haziran Yengeç'te bir yeni ay var. Yengeç yeni ayı demek. Hayatınızla ilgili artık Jüpiter de Yengeç'e geçtiği için yeni şansların önünüze çıkacağı, yeni şans ve fırsatları yaratma imkanı bulabileceğiniz bir zaman dilimi başlıyor. yirmi beş Haziran'dan sonra takip eden on gün boyunca mutlaka yeni bir başlangıç yapıyor olacaksınız. Yengeç haritanızda hangi evinizi kesiyorsa o konularla ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. En çok yengeçler yeni başlangıçlar yapacak ee, diyebilirim ben size buradan. yirmi yedi Haziran'da Merkür Aslan'a geçiyor ve artık o yengecin işte geçmişi düşünme, eski filmleri izleme, e, nostaljik olma, melankolik olma durumundan çıkıyoruz. Merkür Aslan'da daha güçleniyoruz, daha böyle bir e, kendimizi gösterecek işler yapmaya başlıyoruz. E, kendimizi daha iyi hissediyoruz diyebilirim. Evet, dört burç demiştik e, başında. Şimdi o dört burcun kaderleri yeniden yazılıyor artık. Haziran ayında başlıyor. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda. Önümüzdeki bir sene boyunca da sizin yılınız olacak efendim. Kim bu burçlar? Bu burçlar yengeçler, oğlaklar, teraziler ve koçlar olacak. Çok hak ettiniz, çok hak ettiniz bunları. Ee, bu dört burç çok güzel, çok şanslı etkiler almaya başlıyor önümüzdeki bir sene boyunca. Evet, şimdi tek tek burçlara geçelim. Bakalım Haziran ayı kime neler getiriyor, ne sürprizler getiriyor, ne güzellikler getiriyor ya da nasıl engeller e, Olacak ki biz önlem alalım, bunları anlatıyor olacağım. Sevgili koçlar, yine finansal konularla başlıyorsunuz. Finansal konularla ilgili düzenlemeler, e, aldıklarınız, verdikleriniz, muhasebesel konular Haziran ayında böyle başlayacağınız bir ay olacak. E, şans size ev hayatıyla ilgili gülecek. Yani evinizle ilgili yeni bir karar verebilirsiniz sevgili koçlar. E, evle ilgili yeni bir tadilat yapabilirsiniz ya da e, yeni bir e, bir yere taşınmak isteyebilirsiniz. E, böyle bir ay olacak Haziran ayı sizin için. Dolunayla birlikte yurt dışı bağlantılı konularla ilgili yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. E, ekip arkadaşlarınızla ilgili önemli gelişmeler olacak yine bu ay sizin için. Ve yeni ayla birlikte e, şans yine size e, kariyer hayatınızda aidiyet hissetmek ile ilgili gülecek. Yani kariyer hayatınızda, iş hayatınızda işte özellikle yeni bir projeye başlamış olan bir koç varsa ya da yeni ortaklı bir projeye başlamış olan bir koç varsa artık ait hissetmeye başlayacağınız zaman dilimleri olacak sizin için. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili boğalar, Haziran ayı sizin için biraz yorucu bir ay olacak. Taşınma ile ilgili konular gündeme gelebilir Haziran ayında. E, sağlığınızla ilgili konulara e, dikkat edin. Özellikle bağışıklık sisteminizle ilgili, işte e, vücudunuzda bir takım mineral eksiklikleriyle ilgili, işte vitamin eksiklikleriyle ilgili konular gündemde olabilir. E, iletişiminiz yine yoğun olacak. Çok fazla e, telefon trafiğiniz olabilir ya da seyahatleriniz olabilir sizin de e, bu ay. E, kuzenler, kardeşler, e, bu konularla ilgili e, işte kendinizi biraz yoğun hissedebilirsiniz, destek olmak isteyebilirsiniz ya da sizden destek bekleyen kişiler olabilir. İkili ilişkilerinizde e, dikkat etmeniz gereken noktalar var. Fazla e, şüpheci olmamak ya da fazla fevri olmamak e, size çok kazandıracak Haziran ayında. E, sadece gözlemleyin, bekleyin, e, hedefinize ulaşıyorsunuz. E, özellikle aşk hayatınız çok güzel olacak e, Haziran ayında, çok iyi olacak. Neden? Çünkü artık e, dolunayla birlikte e, kapatıyorsunuz bazı konuları. E, işte aklınıza takılan konular, e, sizi üzen, yoran konular, e, bu konuları artık kapatıyorsunuz. Yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. E, işte güzel şeyler yaşayacaksınız dediğim aşk hayatıyla ilgili illa yeni bir aşka başlamak değil tabii ki. İşte aşk hayatınızla ilgili kafanızı yoran şeyleri artık tamamlamak ve unutmak e, anlamına da geliyor. E, bu anlamda sizin için verimli bir ay olacak. Yeni seyahat e, planı yapacak olan boğalar çoğunlukta <laughs> efendim bu ay e, yeni bir İşte e, seyahat edip seyahat planı yapabilirsiniz ya da yeni bir yere eğitim amaçlı gidebilirsiniz. E, bu konular gündeminizde olacak. Yurt dışı bağlantılı e, işler de yine gündeminizde olacak Haziran ayında sevgili boğalar. E, yeni ayda yeni bir haber alıyorsunuz. Yeni bir e, bu işte çok yakın bir dostunuzdan alabilirsiniz bu haberi. Yakın çevrenizden alabilirsiniz ya da eğitim hayatında olan bir boğa varsa e, işte öğretim üyenizden alabilirsiniz, öğretmeninizden alabilirsiniz bu haberi. Yani haber size iyi gelecek, yeni ayda alacağınız haber ve sizi teşvik edecek bir haber olacak. E, bu anlamda da şanslısınız. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili ikizler, Haziran ayı e, biraz kafanızın karışık olacağı bir ay olacak. Hangi konularda kafalar karışık olacak? Böyle ilişki konularında kafalar <laughs> karışık olacak sizin. E, işte yeni bir flörtünüz varsa işte ne olacak, bu ilişki nereye gidiyor gibi konular gündeme gelebilir. Finansal konularda çok şanslısınız. Güzel bir haber alacaksınız. Yani sizden alınan bir şey varsa ya da e, hayal kırıklığına uğradığınız bir konu varsa e, finansal olarak iyi haber alacaksınız bu konuyla ilgili. Dolunayla birlikte evlenme kararı veren ya da bu yola giren ya da ciddi bir ilişkiye başlayan bir e, ikizler olabilir. Eğer evliyse ikizler, dolunayda e, uzlaşmacı bir karar al- alan ikizler olabilir. E, bu bir boşanma kararı da olabilir. Yani eşinizle birlikte e, uzlaştığınız, karar aldığınız bir durum olacak evliliğinizle ilgili. Sevgili ikizler, yeni ayda e, yeni finansal açılımlar olacak hayatınızda. Bu yeni kazanç kapıları olabilir. E, ya da maaş artışı olabilir ama finansal anlamda güzel başlangıçlar yapacaksınız. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili yengeçler, bu ay sizin ayınız zaten. Haziran artık e, şansınızın döndüğü, Jüpiter'in yengeçe geçtiği, daha ne olsun. Çok güzel bir ay. Yengeçler sosyalsiniz, sosyal kelebeksiniz, böyle e, koşturma halindesiniz. İşte e, bu döneme kadar e, Jüpiter yengeçe gelene kadar, şimdi Jüpiter kilo alımıyla da ilgilidir. E, kendinizi spora vermiş olabilirsiniz. Bir takım böyle e, kamplarda vakit geçiriyor olabilirsiniz ya da geçirmek size iyi gelecek. E, bu anlamda sosyal olacağınız, daha böyle kendinizi zinde hissedeceğiniz bir ay olacak Haziran ayı. E, siz de bu ay Haziran ayında e, tamamen sizi ilgilendiren konularda şanslısınız. Yani ne istiyorsunuz? Hedefiniz ne? E, ne arzuluyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Önümüzdeki üç ay boyunca neyi hızlandırmak istiyorsunuz? Bu konularla ilgili e, şanslı bir ayda olacaksınız.
Ekiple ilgili, yani yeni bir ekibe dahil olabilirsiniz siz sevgili yengeçler. Ee, yeni bir ekiple çalışmaya başlayabilirsiniz. Bir ekip kuracak olan yengeç olabilir. Dolunayda, e, yay dolunayında bunun kararını alıyor olacaksınız sevgili e, yengeçler. İletişim trafiğiniz yoğun olacak. Kuzenlerle, kardeşlerle ilgili konular gündemde olacak. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, e, bu ay yine sizin kariyer ayınız. Bu son iki aydır işte beklediğiniz, yapmak istediğiniz, çaba gösterdiğiniz işinizle ilgili konular artık Haziran ayında rayına oturmaya başlıyor sevgili aslanlar. Kadınlardan destek alacağınız bir ay olacak. Sağlık konularında diş ihmal etmeyin. Kemiklerle ilgili konulara dikkat edin bu ay lütfen. Dolunayla birlikte aşk acısı çekecek olan aslanlar olabilir. Dolunayla birlikte aşk acısı çekebilirsiniz, ayrılabilirsiniz ama ne diyoruz her zaman, her bitiş bir başlangıç. O yüzden e, bu dolunayda bittiyse zaten e, demek ki bitmesi gerekiyormuş diyebiliriz. Finansal konularla ilgili şanslısınız bu ay. E, yeni ayla birlikte yeni bir e, yapılanmaya geçiyorsunuz ya da yeni bir e, işte ben olma isteği olacak içinizde. İşte kendimi yenileyim, yeni bir eğitim alayım, işte yeni bir düşünce tarzı e, gibi düşünebilirsiniz bunu. E, yenileneceğiniz bir ay olacak. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili Başaklar, Haziran ayı kariyer hayatınızla ilgili önemli gelişmeler yaşayacağınız bir ay olacak. E, bir haber, e, beklediğiniz bir projeyle ilgili bir haber, ikili bir çalışma, yani bir projeye işte partnerinizle birlikte dahil olabilirsiniz. Bir mail alacaksınız, bir sözleşme imzalamak için bir mail alabilirsiniz. E, mail alacaksınız derken yani işte haber alacaksınız, bir e, görüşmeye gidebilirsiniz ve bu görüşme olumlu geçebilir. Çünkü e, sizin tarafınızda hep böyle bir kariyerinizle ilgili yeni görüşmeler, yeni partnerler, işte yeni sözleşmeler var. Ee, bunun haricinde sosyal kelebek de olacağınız bir dönem olacak. Dijital bir projeye e, adım atabilirsiniz. Dijital bir ortamda yeni bir projede olabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı konularda e, yine e, gündeminiz olacak. İşte yurt dışı seyahatiniz olabilir sizin de. Bunun planını yapabilirsiniz. Evle ilgili konular, taşınma gündeme gelebilir. Ee, bir yine sizde de ev e, alım satımı, yani gayrimenkulle ilgili bir karar verebilirsiniz bu ay. E, uzaktan hiç daha önce e, bilmediğiniz ya da e,
Uzaktan bildiğiniz ama tanımadığınız, tanışmadığınız birinden telefon haberi alabilirsiniz. Bu işle ilgili olabilir sevgili Başaklar. Ve yeni ortamlar, yeni sosyal networkler kuracağınız bir ay olacak Haziran ayı. İşiniz anlamında da etkili olacaktır. Size faydalı olacaktır. Bunun haricinde sağlıkla ilgili konular, Ee, özellikle böyle işte e, dolaşım sistemi, e, kalp sağlığı, bu konulara dikkat edin. Beslenmenize dikkat edin bu ay lütfen. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili teraziler, sizin tabii ki ayınız, sizin de ayınız e, bu ay ikili ilişkilerde güzel gelişmeler yaşayacaksınız. E, vergi, kredi, e, tazminat, nafaka, e, hibe gibi konularınız varsa, e, evle ilgili konularınız varsa, e, bu konularla ilgili işte güzel gelişmeler yaşayacağınız ay asıl Haziran ayı. Haziran ayında e, olumlu gelişmeler yaşıyorsunuz. Bunun haricinde baba figürünüzden e, haber alabileceğiniz bir ay ya da e, baba gibi gördüğünüz, işte babacan bir arkadaşınız da olabilir, destek alacağınız e, bir ay olacak. E, kardeşler konuları gündeme gelecek. E, kardeşlerle ilgili, kuzenlerle ilgili e, konular gündeme gelecek. Kısa seyahatler yapacağınız bir ay olacak. İşte e, kısa kısa yolculuklar, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz bu ay siz de. Sözleşme imzalamak e, durumunda olabilirsiniz. E, Haziran ayında bu sözleşmeyle birlikte uzun zamandır, yani size şöyle söyleyebilirim, hemen hemen ne kadar oluyor? Bir buçuk senedir beklediğiniz konuyla ilgili e, sözleşme imzasından sonra artık e, yapım aşamasına geçiyorsunuz diyebilirim. Bu işle ilgili olabilir, yatırımla ilgili olabilir. E, sevgili teraziler, yeni başlangıçlar çok iyi. Yine yeni ayda da çok iyi başlangıçlar yapıyorsunuz. Zaten e, yeni ay biliyorsunuz, işte söylemiştik, yirmi beş Haziran'da Yengeç'te bir yeni ay olacak. Şanslı bir yeni ay olacak. E, siz de bu durumu kariyer hayatınızda yaşayacaksınız. Yeni teklifler alabilirsiniz sevgili teraziler. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili akrepler, ortaklı işler konuları, bir mahkeme konunuz varsa mahkeme konuları, bunlar hep başlangıç seviyesinde Haziran'da karşınıza çıkacak. Yani yeni bir ortaklı proje için biriyle görüşmek olabilir bu. Hani başlamak değil de tohum atmak, yeni bir işte görüşme yapmak diyebilirim. Ortaklı işler konusunda yeni başlangıçlarınız olacak. Bir mahkeme konunuz olabilir ya da yeni bir başvuru yapabilirsiniz hukuki bir konuda. Ee, hızlı ilerleyen süreçler olacak bunlar yalnız. Başladığınız bu süreçler hızlı ilerleyecek. Ee, finansal konularda Ee, Bir takım elinizden çıkacak olan paralar olabilir. Özellikle dolunayda, yay dolunayında yurt dışı bağlantılı konular olabilir bu. Elinizden bir para çıkışı olacak diyebilirim. Ee, Siz de sosyal kelebeksiniz ama bir projeye başlamak istiyorsunuz. Bunu biraz bekleteceksiniz gibi görünüyor. Sadece yeni ayda, yani yirmi beş Haziran'daki yeni ayda kararınızı verin e, ve Haziran sonu yola çıkmaya başlayın diyebilirim sizin için de e, sevgili akrepler. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili yaylar, Haziran ayı ne kadar eğlenceli, güzel, işte konuları tamamlıyorsunuz. Zaten sizin burcunuzda bir dolunay var, artık tamamlanma aşamasındasınız. Uzun zamandır düşündüğünüz, üzerine kafa yorduğunuz e, hangi konu ise haritanızda e, işte e, öne çıkan hangi konu ise artık tamamlama e, gerçekleşiyor, karar veriyorsunuz. Fakat bunun haricinde yoğun da bir ay olacak. Yani tempolu bir ay olacak sizin için. E, Başından planınızı yapmaya başlayın günlük. Çünkü Haziran'da aksamalar olabilir. Olası aksamalarda sizin iş hayatınızdaki iş ilişkilerinizi ve özellikle özel hayatınızı da etki, etkileyebilirmiş sevgili yaylar. O yüzden dikkatli olun. E, şanslısınız ama ikili ilişkilerde e, işte bir yanlış anlaşılma mı oldu? Kurtaracaksınız gibi. Yani bir şans sizden yana e, ikili ilişkilerde. Dolunayla birlikte artık tabii sizin burcunuzda olduğu için yeni yapılanmalar, bir şeyleri tamamladıktan sonra bırakma ve yeni bir şeye başlama. Yani bir şeyin bitişi ve başlangıcı olarak e, bakabilirsiniz buna. Yeni bir projeye adım atmak istiyorsunuz. Bunu da gerçekleştireceksiniz ama e, yirmi beş Haziran'dan önce değil, e, küçük operasyon geçirmek isteyen bir yay var ise e, onun için tabii bu yirmi beş Haziran'ı e, gün olarak verebilirim. Çünkü yeni ay, yeni başlangıçlar, tam artık o yaz sıcağı gelmiyor. E, operasyon için uygun e, tarihler diyebilirim. Şimdi sizin bu ay bir de dikkat etmeniz gereken konu uzak mesafeli e, yürüttüğünüz işler. Yani işte bu yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. E, işte uzak şehirde bir iş olabilir. E, bu konuyla ilgili takipte olmanız gereken bir ay olacak. Yani takip edin, e, kontrol edin, e, sizde olsun kontrol, onu demek istedim. E, onun haricinde bu ay size beş yıldız veriyorum. Sevgili oğlaklar, Haziran ayı e, çocuk sahibi olan bir oğlak varsa yeni bir okula başlama, yeni bir eğitim alma, çocuğunuzun bu konularla ilgilenebilirsiniz. E, ya da çocuk sahibi olmak isteyen bir oğlak varsa çocuk sahibi olma kararı verebilirsiniz. E, evlilik hayatınızda, ev hayatınızda e, yeni kararlar, tadilatlar, e, yeni bir ortaklı başlangıç, e, yeni bir yatırım söz konusu olabilir. E, uzlaşmacı olacağınız bir ay olacak.
Sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gereken konular var. Yani burada e, bir hormonal kaynaklı bir hastalık olabilir. E, mutlaka doktorunuza e, görünün, kontrollerinizi yaptırın. E, beslenmenize dikkat etmeniz gereken bir ay olacak. Bunun haricinde yurt dışı bağlantılı konular, yurt dışında yaşayan bir dostunuz olabilir, aileniz olabilir, haber alabilirsiniz ya da bir davet alabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yani yeni bir eğitime başlama kararı verebilirsiniz. Ve bu işinizle ilgili sizi bir adım e, öne çıkarabilir sevgili oğlaklar. E, hukuk e, sektöründe olan bir oğlak varsa, e, basın sektöründe, eğitim sektöründe, danışmanlık sektöründe olan bir oğlak varsa da şans sizden yana. Zaten siz de o şanslı dört burcun içindesiniz. E, o yüzden artık şansınız açılıyor. E, yeni bir e, işe, sizi daha iyi hissettirecek yeni bir statüye adım atmak üzeresiniz diyebilirim sevgili oğlaklar. Bu ay size beş yıldız veriyorum. Sevgili kovalar, e, bu ay ekip hayatınızda, ekip arkadaşlarınızda e, işte ayrılmalar olabilir, yeni başlangıçlar olabilir, ekip değişikliği yapabilirsiniz belki. Yani ekiple ilgili böyle bir şanslısınız bu ay e, sevgili kovalar. Güzel iş teklifi alabilirsiniz, kafanız karışabilir. E, sosyal olacaksınız siz de çok fazla. E, ikili ilişkilerinize daha özen göstermeniz gereken bir ay olacak. İkili ilişkilerinize yanlış anlaşılmalar olabilir. Yeni aile birlikte e, yeni bir projeye başlıyor olabilirsiniz. Bu yine e, işte dijital bir proje olabilir. Çünkü dijital tarafta görünüyor. E, ya da yeni bir işe e, başlama kararı verebilirsiniz. E, bu da m, takriben yani ne zaman, ne zaman olur? yirmi beş Haziran gibi karar verebilirsiniz. E, bu sizin fikriniz olacak ve e, yani sizin üstünüz, yöneticiniz, işte patronunuz, e, kimse üstünüz olan kişinin de hoşuna gidecek bir şey olabilir. Bu projeyle e, bir level üste çıkabilirsiniz sevgili kovalar. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, Haziran ayı sizin için hem böyle yoğun hem kararsız bir ay olacak. Karar vermekte zorluk çekebilirsiniz ee, bazı konularda. E, aşk hayatında çok şanslısınız bu arada. E, yeni bir flört, yeni bir aşk olabilir. E, işte ya da e, partnerinizden çok e, iyi, olumlu işte enerjiler alabilirsiniz bu ay. İletişim trafiğiniz yoğun olacak sizin de. Kariyer hayatınızda beklenmedik sürpriz bir teklif alabilirsiniz ya da e, aa yani hani e, nasıl oldu da beni mi aradılar gerçekten <laughs> diyebileceğiniz bir telefon alabilirsiniz. E, ama kariyer hayatınızda kendinizi iyi hissedeceğiniz bir işe başlıyorsunuz diyebilirim. E, İş ortaklı e, projeler, yani partnerli projeler, yine siz de birinden destek alıp bir e, işe başlayabilirsiniz. Bir seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Uzun bir seyahat olabilir bu, yani kısa seyahat değil de uzun bir tatile çıkmak istiyor olabilirsiniz. Ee, Haziran ayı da yine bunun için iyi bir ay sizin için. Yeni ay ile birlikte yirmi beş Haziran'daki Yengeç Burcu'nda yeni ay ile birlikte de yeni bir ilişkiye başlayacak olan balıklar olabilir. Sevgili balıklar, size bu ay beş yıldız veriyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, biliyorsunuz ki gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu. Sevgiler.